Merhabalar, ben Beril Yılmaz. Bugün ikinci kere Güneşe Selam serisini yüklüyorum YouTube kanalıma. Nedenini soracak olursanız da ilk videomu yoga hiç yapmamışlar için çekmiştim. Aslında aynı akışı yapıyoruz ancak orada çok daha detaylı bir şekilde açıklıyorum pozları. Daha önce yoga yaptıysanız bu kadar detaylı dinlemenize gerek yok. Bu videoyu ne zamanlarda uygulamam gerekiyor diye düşünüyorsanız da eğer, sabah uyandığınızda adı üzere Güneşe Selam serisi, güneşe selamlamak amaçlı, güneşin doğuşunu kutlamak amaçlı, yani bedeninizi harekete geçirmek için uygulayabilirsiniz. Ya da günün herhangi bir saatinde de tabii ki uygulayabilirsiniz. Gece yarısı bile uygulayabilirsiniz ama biraz canlılık vereceği için size gece yarısı uygulamanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Uykusuz kalabilirsiniz. Onun dışında bir poz denemek istiyorsanız ve bedeninizi sakatlamak istemiyorsanız da ısınma amaçlı bu seriyi yapabilirsiniz. Tüm bedeninizi gayet güzel bir şekilde ısıtacaktır. İki tekrar halinde yapabilirsiniz. Videoda tek bir tur yapıyorum aslında. Siz ihtiyacınıza göre tekrar videoyu başa sarıp yapabilirsiniz. Şimdiden iyi pratikler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bir önceki videomda da söylediğim gibi mata ihtiyacın yok aslında yoga yapmak için. Herhangi yerde de yapabilirsin, halıda da yapabilirsin. O yüzden neresiyse rahat ettiğin yer, oraya gel ve başlayalım. Matın önüne geldin. Ayakların kalça genişliğinde açık. Pelvisi içeriye topla, karnı içeriye doğru çektin. Omuzları yere doğru it, avuç içleri karşıya doğru baksın. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al burnundan. Rahatça bırak nefesi. Tekrar derin bir nefes al. Nefesi yavaşça ver. Son bir nefes. Derin nefes al. Nefesini alırken şimdi gözlerini araladın. Kolları yukarıya doğru kaldır. Kalça öne doğru ittin. Geriye doğru bükülmeye çalış. Nereye kadar bükülebiliyorsan geriye doğru, gökyüzüne doğru bakmayı dene. Omuzları iyice geriye doğru gitsin. Ve nefesi verirken öne doğru uzayarak Uttanasana'ya doğru gel. Eller yere doğru uzasın. Bacaklarına doğru kapanmaya çalış. Rahatsan ayak bileklerinden yakaladın. Öne doğru uza. İyice yere doğru çek kendini. Al nefes, yarım yol açıl. Elleri yere doğru koy. Dizlerini büktün. Sağ adımı geriye doğru aldın. Sağ diz yere. Kalçayı hem öne hem yere doğru iterken kolları yukarıya doğru kaldır. Rahatsan geriye doğru büküldün. Kalçayı itebildiğin kadar öne doğru it. Derin nefes al. Rahatça bırak nefesi.
Yavaşça elleri yere koy. Sağ ayak parmağını taktın mata, sol adımı geriye doğru gönder. Plank'e doğru geldin. Topuklardan geriye doğru uzuyorsun. Karnın içeride. Dizleri koy yere. Göğüs kafesine çeneyi yere doğru bıraktın. Dirsekler geriye doğru bakıyor. Kalçayı yukarıya doğru çevir. Belinde hafif bir çukur. Ve nefesini alırken ittin göğüs kafesine. Kolları düzelt, yukarıya doğru uza. Beli yere doğru itiyorsun. Çeneyi yukarıya doğru uzattın. Kobraya doğru geldin. Ayak parmaklarını taktın mata, kalça yukarıya doğru gönder, aşağı bakan köpeğe doğru gel. Avuç içlerinle güzel bir şekilde yere it. Kürek kemiklerin birbirine iyice yaklaşsın. Topukları iyice yere doğru itiyorsun. Topukların yere gelmiyor olabilir. Dizlerin bükülü kalıyor olabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan bacak arkalarının uzadığını, esnediğini hisset. Şimdi sol adımı matın ortasına yerleştir. Sağ bacağı yukarıya kaldır. Kalçayı açmıyorsun. Kalça kemikleri yere paralel. İki elin arasına doğru getirdin uzun bir adım. Sol dizini koy yere. Kolları yukarıya doğru kaldır. Kalçayı öne doğru iterken yine geriye doğru bükül. Anjaneyasana pozu. Ve yavaşça ellerini yere koy. Sol ayak parmağını taktın mata, sol dizi yukarıya kaldır. Öne doğru adımla. Tekrar geldin Uttanasana'ya. Öne doğru katlan. İyice omurgayı uzatarak yere doğru çekmeye çalış kendini. Bacaklarına doğru yaklaş. Ve al nefes, kaldır kollarını yukarıya. Kalça öne doğru iterken geriye doğru bükül. Hem omuzlarını geriye yuvarla hem de belinden bükültmeye çalış. Ve nefesi verirken öne doğru uzadın. Tekrar geldin Uttanasana'ya. Şimdi bu sefer diğer bacakla dizleri büktün, elleri yere tam bastın. Sol adımı geriye doğru al. Sol dizi koy yere. Kalça öne doğru iterken kollar geriye doğru uzadı. Belinde bir bükülme bulmaya çalış. Kalçayı hem öne hem yere doğru itiyorsun, unutma. Ve dirseklerin bükülü değil, dümdüz bir şekilde uzuyorsun yukarıya. Yavaşça elleri koy yere. Sağ adımı geriye doğru aldın. Plank'e doğru gel. Karnın sıkılı, topukların birbirine birleşik. Geriye doğru uzat. Kürek kemiklerin arasını iyice kabarttın. Ve yavaşça dizleri koy yere. Göğüs kafesi, çeneyi yere doğru bırak.
Ve nefesi alırken kalçayı yere doğru bıraktın, göğüs kafesini süründürdün ve yükseldin Bhujangasana Kobra'ya. Çeneyi uzat yukarıya iyice. Omuzlarını sıkıştırma. Başın tepesini iyice yukarıya doğru kaldır. Ayak parmaklarını taktın mata ve geldin aşağı bakan köpeğe. Bu sefer sağ adım matın ortasına getirdin. Sol bacak yukarıya. İki elin arasına doğru getir. Koy yere. Öndeki dizle ayak bileği aynı hizada. Diğer videomda da bunu uyarmıştım. Buna hep dikkat etmeye çalış. Dizin ayak bileğini geçtiği her seferinde dizini sakatlama olasılığın gerçekleşir. O yüzden buna hiç gerek yok. Kasları uzatacağız diye eklemlere zarar vermeyelim. Kollar yukarıda. Geriye doğru büküldün. Ve yavaşça elleri koy yere. Sağ adımı öne doğru getirdin. Uttanasana'ya doğru kapan. Ay. İyice yaklaşmaya çalış bacaklarını artık. Başın tepesi iyice uzasın. Ve al nefes, kaldır kollarını yukarıya. Avuç içlerini birleştir. Ve namaste. Ve şimdi tekrar merhaba. Bu video daha önce yoga yapmışlar için daha hızlı bir şekilde anlattığım bir video. O yüzden hiç yoga yapmadıysanız diğer videomu izlemenizi öneririm. Açıklamalar kısmına bunu ekleyeceğim zaten, o videomun linkini de. Eğer ki başka herhangi bir poz deneyecekseniz dediğim gibi bedeninizi ısıtmak için bu videoyu uygulayabilirsiniz. O yüzden iyi pratikler diliyorum. Namaste.